Arkadaşlar profiterol nasıl yapılır onun yapılışına geçiyorum şimdi. Çok güzel bir paylaşım geliyor. Muazzam bir şey. Şimdi yapılışına geçelim yavaş yavaş. Zaten ben başladım bu arada, onu da belirteyim. Ortamın dağılmasından belli oluyordur. <laughs> Bir deneme yaptım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, biraz fazla kabardı. Biraz fazla büyük yapmışım. <laughs> Onun için bir tane daha yapacağım. Bunları değerlendireceğim tabii. Böyle bunların arasına krema koyup üzerine çikolata döktüğünü düşünsenize. Böyle pofuduk zaten. İçeri böyle içini de göstereyim hatta size. Şöyle açalım. Görüyor musunuz içini? Çok güzel. Bunun içini böyle düşünsene, kremayla dolduruyorsun. Pastacı kreması, üzerine böyle çikolata döküp yiyorsun. Muazzam bir şey. Tabii ben ne yapacağım? Böyle sunumu da güzel olsun diye daha ufaklarını yapacağım. Bunları kendimiz için, diğerlerini de böyle sunum için Hatay Sandık İçi kanalında göreceksiniz onu. Bir tarafta ben bunun içerisine ekleyeceğim. Bunun içerisinden sıkacağım. Bade bir saniye sus.
Aa, onu elinden al Eser.
Bu tamamen size kalmış. Bade'yi göster istersen. Bade ne yapıyorsun?
Ne o anneciğim?
<laughs> Kızım onu eriteceğiz.
Ne o?
Profiterolün üzerine ekleyeceğiz. Benim elime bakar mısın?
Aa, badem suratına yapışırsa ne güzel olur.
Bak ne güzel değil mi? Gel buraya.
Aa, Eser. Yapmazsın değil mi? Yapma, gözünü seveyim, yapma. Yapma.
<laughs>
Onu ver babaya.
Ver babaya onu. Haydi.
Aa, başladı gene.
<laughs>
Klasik Bade. O ama şimdi ben...
Ne?
Dur. Sen gideceğim, elini batıracak.
Tamam. Deniz, pastacı sıkma aparatı var. Niye bu şişede çalışıyorsun?
Eser, ben sana... Benim lafımı mı söylüyorsun bana? <laughs> Yani bak.
Pastacı sıkma aparatı varken şişe ne alaka ya?
Varken bilmiyorum ne fantazidir bu şişeye koyma fantazisi, ben de bilmiyorum gerçekten.
Ne bileyim, daha böyle şekil olur diye düşündüm de çok <laughs> biraz yorucuymuş.
Baya, gerçekten baya şekil oldu. Çok şekil. Takipçilerimiz bayılacak buna. <laughs> Yedi mi bu çikolatasını, bitirdi mi?
Çikolatasını bitirdi. Tüm kutuyu bitirmedi arkadaşlar. Bir parça verdik. Hadi afiyet olsun. Güzel mi çikolata? Ne kadar güzel? Ne kadar güzel? Hı? Çok mu güzel? Ver onu o zaman. Afiyet olsun. Ver onu bana çabuk. Ver çabuk. Ya ver çabuk ver. <laughs> Ulaştı.
O ne?
Ulaştı Bade.
O ne anneciğim?
Yiyecek mi ondan? Ye bakayım nasıl yiyor Bade.
Hayır, parçalamadan ama.
Ye bakalım. Bir tane ısır, ısır Bade.
Ha anneciğim, öyle yapılmaz ki.
Hayır hayır. Bade. Öyle yapılır mı? Günah ama değil mi? Hadi kaldıralım. Gel. Bu yere atılmaz, tamam mı? Yere atılmaz, tamam mı?
Yere atılmaz bu. Hayır, çöpe de atılmaz. Yiyeceğiz biz onu. Yiyeceğiz biz onu. Bade alışmış, her böyle yere düşeni çöpe atıyor.
Güzel bir şey ama olsun, alışsın.
<laughs> Güzel, tamam, aferin kızıma.
Güzel. Güzel.
Evet arkadaşlar, fırına verdim ve bekliyorum artık. Böyle iyice kabaracak, böyle şekli yamuk yumuk olacak, çatlayacak ama içi boşluk olacak. Çok güzel olacak. Bu arada bakalım Bade ne yapıyor.
Doldu bardağı.
Evet, Bade de annesiyle beraber oyun oynuyor. Bade'nin yeni oyuncağı ne güzel. Devir daim sistemiyle böyle su akıyor. Bade de oynuyor değil mi? Nasıl Bade, güzel mi? Ne yapıyorsun şimdi? Bulaşık mı yıkıyorsun?
Yok, bulaşık yıkamaktan ziyade su dolduruyor içine.
Heh.
Doldurma meraklısı bizimkisi. Kaşıkları, bardakları.
Fıstık. Sonucu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın. Bomba oldu. <laughs> Şimdi tadıma geçeceğim. Sonuna geldik. Daha demin tadımını yaptım aslında. Çok güzel ya. Gerçekten muazzam oldu. Deniz, sen tadına bakmadın. Bade'yi bu arada yanıma alacaktım ama arkadaşlar Bade uyuduğu için şöyle göstereyim. <laughs> Uyuduğu için maalesef yanıma alamıyorum. Tek başıma tadım yapacağım. Şöyle bir tanesini tutuyorum. Çok güzel oldu ya. Şöyle tadına bak. <laughs> Hepsini bir.
Maşallah oğlum. Bölebiliriz aslında Eser.
Bunlar tek lokmalık. Atom bombası. Çok güzel ama ya.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi sen de tadına bakacaksın. Şöyle şunun da tadına bakayım sizin önünüzde.
Allah aşkına bölerek ye ya. Şu.
Böyle ağzında patlıyor ya o içindeki krema.
Patlar tabii tüm atarsan.
Şu çok keyifli. <laughs>
Onun hepsi beyaz krema ama.
Hangisi?
İçinde de mi beyaz var onun? Beyaz çikolata.
Yok, bu üstündeki sos, içindeki krema, pastacı kreması.
Ha, içinde kreması. Ha, aynı yani ikisinin de içi krema aynı.
Aynı, yok farklı. Biri sos, biri krema.
Ya ikisinin de içinin kreması aynı o yani. Onu ha.
Tabii tabii. Bunun he, sen şunu diyorsun. Bunun içindeki kremayla bunun içindeki krema aynı mı? Evet. İçindeki kremalar aynı, sadece üzerindekiler farklı. Benim favorim ya ikisi de çok güzel. Bu daha başarılı bence. Bence sen de aynı fikre sahip olur musun bilmiyorum ama sen çünkü normalde beyaz çikolatayı çok sevmiyorsun. Şöyle tadına baksana sen de. Bir tane. <laughs> Nasıl vereceğim sana? Sen tek hamlede. <laughs>
Sen hayır bir kopar, ayır.
Şöyle bir tane vereyim sana.
Hayır hayır hayır. Onu şey yap, kes.
Bunu kesersem ama içindeki dolgusu komple akıp gidecek.
Kaşıkla. Ama profiterol öyle yenir yani öyle yenir zaten. Profiterol öyle yenir.
Tamam.
Öyle yenir işte. Profiterolü kim atmış ağzına?
Ya öyle yenir de ben... <laughs>
Onu bile bak büyük verdim tamam ver.
Ah, tamam, sen ufak seviyorsun. Bak krema dolgusuna bak.
Yok dökülmüyor, dökülmez ki.
Tutabilecek misin öyle?
Ben tutuyorum, tuttum.
Damladı. Heh.
Hmm.
Nasıl?
Bir tane daha alabilir miyim? Onu da gerçi bundan da o da olsun.
Şundan aynen şunun tadına bak.
Aynı büyüklükte istiyorum. Çok güzelmiş.
Çok başarılı.
Hmm.
Sen gerçi 4 tane yumurta girdi falan diye şey yaptın ama hafiften var mı bilmiyorum yumurta tadı.
Var.
Var mı?
Hafif.
Ya eğer yumurta tadını böyle çok bu konuda şey yapanlar, sıkıntı yaşarım diye düşünenler ne yapar? 3 yumurta eklerler.
Hı.
Bunun kabarması bir tık daha az olmuş olur.
Hmm.
Onun dışında bir sıkıntısı olmaz.
Evet.
Nasıl? Hangisi favorin?
Tabii ki de çikolatalı olan yani.
Bu değil mi?
Evet, sütlü çikolatalı olan yani.
Tahmin etmiştim sen bunu beğeneceksin diye. Beyaz çikolata sevenler ama bunu daha fazla sevebilir.
Yo, ya o da çok güzel.
Değil mi? Çok güzel. Bu da çok başarılı.
Ama yani ben onu daha çok sevdiğim için daha güzel geldi.
Arkadaşlar burada sonlandırıyoruz.
Ellerine sağlık, çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Bade de uyandı bu arada. Anne deyip duruyor. <laughs> Hadi o zaman biz sonlandıralım.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.